Arkadaşlar merhabalar. Redline Soundbar için yeni yazılım videosunda birlikteyiz. Şimdi özellikle büyük inçteki televizyonun önüne yerleştirdiğim soundbar'ı görüntü olarak nasıl bir durum ortaya çıkıyor görünsün diye. Samsung elli beş inç televizyon arka tarafta, ön tarafta Redline Soundbar hemen hemen küçük görünüyor önünde ama yazılıma geçiyoruz bakalım. Arkadaşlar cihazımız biliyorsunuz bir gigabayt RAM, sekiz gigabayt dahili hafızası vardı. Amlogic S dokuz yüz beş işlemcisi vardı. Bu işlemciye uygun olan Android beş nokta bir bir yaygın olarak bu cihazın yazılımlarından bahsediyorum. Piyasada olan Android altı sıfır bir, hatta bu cihazda altı sıfır bir üzerine sahte olarak yedi nokta bir vardı. Android yedi nokta birli farklı versiyonları da var. Farklı marka T V Box'ların içerisindeki S dokuz yüz beşlerden bahsediyorum. Tabii ben burada bu cihazımızdan değil. Ben, e, bu farklı yazılım denemeleri yaparken Android dokuz T V O S yükledim arkadaşlar. Saf, orijinal Android dokuz T V O S ekranda görüyorsunuz. Şimdi bir önceki yazılımda cihazın, e, öndeki L E D ekranı yanmıyordu. Kablolu interneti var ancak kablosuz interneti yoktu. Kumanda desteği yoktu. E, ses kısamıyorduk. Birçok şey vardı, sorun vardı. Tabii yine altı sıfır bir olduğu için uygulamalarda ufak tefek sorunlar vardı. O detaylara ben girmedim. Kurulumu tamamlamamıştım çünkü. Şimdi normalde bu yazılımdayken kurulumları tamamladım. Sebebi şu. Bunda ne yok ondan bahsedeyim. Öndeki L E D bildirim ekranı yine pasif ama kablolu kablosuz internet çok iyi. Kumandalar kendi kumandası kısmen destekliyor ama AirMouse kumandayla ve, e, televizyonun kendi kumandasıyla veya diğer Android T V Box kumandalarıyla mükemmel çalışıyor. Bu kumandayla birlikte bu da televizyonun kumandası Samsung'un, onunla da mükemmel çalışıyor. Her türlü işlemleri yapıyor. Yani ses kısmadan işte diğer ne istersek kumandada gerekli olan. AirMouse'u zaten söylememe gerek yok. O da full bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu yazılımla güzel çalıştığı için, cihazımız çok hızlı olduğu için, yani bir yine söylüyorum bakın unutmayın, bir gigabayt RAM, sekiz gigabayt dahili hafızamız vardı. En düşük baz versiyondaki bu donanımlara sahip arkadaşlar bu cihaz. Yani en düşük donanımla bu kadar hızı elde edebilmek neredeyse mümkün değil diyebilirim.
Android dokuz T V O S yazılımda arkadaşlar. Buradaki uygulamaları maalesef açamayacağım. Ama diğer, e, daha önceki videolarda da gösteriyorum. Kısmen de olsa görüyorsunuz. Hani kısmen söylüyorum çünkü blurladığım, kapattığım oluyor uygulamaları. Bunları test edip, deneyip, aktif edip o şekilde yüklüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, cihaz sahibi arkadaşımız bu videoyu izlediğinde fikir sahibi olabilir. Ona WhatsApp'tan da özelden bu uygulamaların açılış şekillerini gösterebilirim. Böyle genel olarak şimdi bir gösterim yapayım. Cihazımız soundbar olduğu için bir yerde ses sistemi sayılır. Bununla ilgili sesini test etmemiştik bir önceki videolarda. Telifsiz müzik açarak özellikle test etmeye çalışayım. Çünkü YouTube'da, e, normal bir şekilde bunu yapmak mümkün değil. Hemen kanalımız kapatılacaktır telif ihtarından dolayı. Bir de şimdi geceleyin çekim yapıyorum.
Bizi hayallerine, hayallerine inandıran şey dokunmatik hafıza.
Reklam çıktı. Bunu atlayalım. Tabii gece çekim yaptığım için sesi fazla açamayacağım. Komşuları rahatsız etmemek için. Ses seviyesini görüyorsunuz televizyonun sağ tarafında. Şimdi bu seviyeden sonra sesini kısayım arkadaşlar. Bu seviyeden sonra açmak evde neredeyse mümkün olmuyor. Normalde evde eğer müzik dinleyecek olsanız tek başınıza yani ya da film izleyecek olsanız bu ses seviyesini dinlersiniz arkadaşlar. Yani bilemediğiniz şu, yani yarıya kadar. Bundan daha yukarısı rahatsız edebilir. Şimdi videoyu durdurabiliriz. E, bu test, e, tabii ki başarılı olmayacak. Şimdi baştan bile söyleyeyim. Ben size bu şekilde yayınladım, dinlettim, gösterdim ama şimdi ekranda Samsung T V'de görüntü var. Ama Redline'dan geliyor ses tamamen. Redline Soundbar'dan geliyor. Ama bu benim burada dinlediğim, salonda dinlediğim ses nerede kaydoluyor? E, benim S yirmi iki Ultra telefonumun kamerası ve mikrofonundan kaydoluyor.
Sonra ben bunu edit diyeceğim. Edit ettikten sonra YouTube kanalıma atacağım. YouTube kanalıma attıktan sonra siz bunu kendi, bazı arkadaşlarımız cep telefonundan dinleyecek. Cep telefonu hoparlöründen, bazı arkadaşlarımız tabletten, bazıları bilgisayardan ya da televizyondaki YouTube uygulamasından izleyeceksiniz siz. Sizin hoparlörünüzde, cihazınızın hoparlörü neyse orada dinleyeceksiniz. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Hem benim telefonumun mikrofonu nasıl kaydediyor bilmiyoruz. YouTube attıktan sonra, edit, editledikten sonra sizin hoparlörünüzden, yani cihazınızın e, hoparlöründen ses nasıl size yansıyacak onu da bilmiyoruz. Dolayısıyla ama hiç fikir vermez mi? Kesinlikle bir fikir verecektir. O yüzden bu videoyu yaptık zaten. Sadece hatırlatma yapmak istedim. Biraz çok uzattığımı biliyorum. Şimdi geri çıkıyorum. Hem son durumdan bahsedeyim hem fikirlerimden bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar, bu cihaz bize geldiğinde içerisinde Android yedi sahte olarak vardı. Aslında Android altı üzerine yedi kurulmuştu. Ama Red Launcher'da hata veriyordu. Yani arayüzde, şu arayüz dediğimiz yerde burada hata veriyordu sürekli. Google Play Store açılmıyordu. Bazı uygulamaları ben zorla yüklemiştim. Mesela YouTube'da filan yoktu aktif olarak. Yani yazılım sorunluydu arkadaşlar. Cihaz sürekli takılıyordu. Şimdi ne olmuş oldu? Yazılımı Android dokuz yapınca, T V O S yapınca, tabii ki bu light yazılım zaten hafif. Yani Android televizyonlar için yapıldığı için bunun RAM ve ROM'una uygun bu yazılım. O yüzden bunda hızlı çalışıyor. Sebebini soranlara söyleyebilirim. Dolayısıyla ne oldu? Android T V Box kısmı mükemmel hızlı çalışıyor. Kablolu kablosuz internette aktif. Orada da sorun yok. Güzel oldu cihaz. Ben şu haliyle e, cihaz sahibi arkadaşımızın bu durumda cihazdan çok iyi memnun kalacağını düşünüyorum. Öndeki L E D bildirim ekranı pasif duruma geçmiş oldu. Sadece bu şekilde bilgisi olması lazım. Bir de kumanda olarak da ya televizyonun kumandasını kullanacak cihazı kullanırken hem televizyonu hem bu cihazı televizyonun kumandasıyla kullanabilir ya da konforlu olsun istiyorsa G on Air Mouse kumanda alması lazım. Cihazın kendi kumandası çünkü yani verimli değil. Bu T V O S yazılımla ondan bahsediyorum. Bu konuşurken şeyi de göstereyim. Yazılımı. Android sürümü P E. Arkadaşlar, sahibi arkadaşımızla diyaloğa geçerim ben. Bu yazılımdan o da memnun kalırsa farklı bir yazılım denemesi yapmak istemiyorum. Çünkü Daha önce hiç denemeler yapmadığımız cihazda yeni denemeler yaparken belli bir riskleri yüksek miktarda alıyoruz. Cihaz hiç açılmayabilir, tamamen bozulabilir. O yüzden sürekli sürekli üst üste farklı farklı yazılımlar denemek çok tehlikelidir. Sizin de bilginiz olsun. Zaten siz kendiniz yapıyorken kendi cihazınıza yaptığınız için bir sorun olmaz. Ama biz başkasına ait bir cihaza bu işlemi yaparken bu sorumluluğu alamıyoruz. Onlara bunu söylemek zorunda kalıyoruz mecburen. Videoda da size söylüyoruz. Yani siz izin vermezseniz tekrar tekrar deneme yapamayız. Ben bu haliyle şahsi fikrimi söyleyeyim. Cihazı çok beğendim bu haliyle, bu yazılımla. Arkadaşımıza şimdiden hayırlı olsun diyorum ama değiştirmek isterse, farklı yazılımlar isterse denemeye devam edebiliriz tabii ki. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.